Karun, Kur'an'da dört yerde geçiyor. Ayetler tek tek ve ayrıntılı şekilde incelendiğinde mucizevi bir şekilde Karun'un zenginlik kaynağına ve bunu nasıl elde ettiğine dair işaretler vardır. Ankebut ve Mü'min sureleri incelendiğinde Karun'un helak edilme sebepleri anlatılır. Ama hikayeler yani kıssalar anlamına gelen Kasas suresine geldiğimizde tüylerimiz diken diken olur. Bu surede Karun'dan bahsedilirken zenginliği ve bu zenginliği nasıl elde ettiğine vurgu yapılır. Önce surede Karun tanıtılır ve Allah tarafından ona verilen hazinelerin büyüklüğünden bahsedilir. Ardından her insan gibi verilen bir zenginliği nasıl kullanması gerektiği anlatılır. Ve ardından ise genelde bugün de ünlü zenginlerin zannettiği gibi Karun'un da zenginliğinin kaynağının kendisinde var olan bir bilgiden olduğunu sandığı ayette vurgulanır. Bu ayette ise Karun'un zenginliğinin alameti olan zineti ve süslerinden bahsedilir. İşte burası çok dikkat çekicidir. Onu izleyenler ve dünya hayatını arzu edenler bu servete ve servetin kaynağına gıpta ile bakıp kendilerinde de olmasını istemektedirler. Orada bulunan, iman eden ve aklı başında olanlar ise bu servetinin kaynağının Karun olmadığını ve ona bu ilmi öğreten ve zengin olmasını sağlayanın Allah olduğuna vurgu yaparlar. Aslında ilim veren Allah olmasına rağmen ilmin kendisinde olması ile hazinelerin de kendisinin elde ettiğini iddia etmiştir. İşte tam burası. yetmiş sekiz, yetmiş dokuz ve sekseninci ayetler. Karun'a çok büyük hazineler verilmiştir. Karun zinetleri yani süsleriyle toplumunun karşısına çıkmıştır. Karun bu hazineleri kendisine verilen bir ilim sayesinde elde etmiştir. Ayetlerde gıpta ile bakılan zenginlik, bu zenginliğin kaynağı ve bunu elde etmede kullandığı ilme vurgu vardır. Karun'un zamanı düşünüldüğünde onun zenginliğinin kaynağının ticaret veya değerli metaller olabileceği akla gelir. Yüzyıllar boyunca değerli metal deyince de ilk akla gelen altındır. Gözüm bir anda periyodik tabloya gidiverdi. Kimyada soy metaller olarak adlandırılan ve kral suyu dışında hiçbir çözeltiyle reaksiyon vermeyen, zinet eşyası olarak kullanılan ve çok değerli olan altın ve onun kadar değerli platin. Altın, A U sembolüyle gösterilen ve atom numarası yetmiş dokuz olan elementtir.
Platin ise periyodik cetvelde P T simgesiyle gösterilen kimyasal bir element olup atom numarası yetmiş sekizdir. Altından sonraki en kıymetli metaldir. Altın ve platin İkisi de yumuşak ve kolay işlenebilen elementlerdir. Bugün bile hala değerlerini koruyan metallerdir. Özellikle altın madenciliği çok eski toplumlarda da bilinmekteydi. Muhtemelen Karun'dan önce de altın çıkarma işlemi biliniyordu. Kur'an'dan öğrendiğimize göre Karun altın madenciliğinde farklı bir ilim öğrenmiştir ki bu kendisine çok fazla altın sağlamıştır. Bu tamam, anladım, mucizeyi gördüm. Ben tatmin oldum ama inanmak istemeyen yine inanmayacaktır. Ancak sekseninci ayetteki vurgular da dikkat çekmektedir. Karun'a hazineler kazandıracak bu ilim hangi ilim olabilir? Bu ilmin ne olacağıyla ilgili sekseninci ayet bir ipucu veriyor.
Yine periyodik tabloya bakıp atom numarası seksen olan elemente gözüm çarptığında puzzle'da parçalar yerine oturur ve şifre çözülür. İlmin kaynağı da ortaya çıkar. Cıva. Cıva sembolü H G ve atom numarası seksen olan çok ilginç kimyasal bir elementtir.
Karun'a verilmiş olan ilim cıva ile altın madenciliği midir?
Belki de Karun cıva kullanarak altın madenciliği ilmini öğrenmiştir ve bu ilim sayesinde normal yapılan altın madenciliğinden çok daha fazla ve kolay şekilde büyük miktarda altın çıkararak hazineler sahibi olmuştur. Milattan önce bin beş yüzlü yıllarda keşfedildiği düşünülen cıva, oda sıcaklığında sıvı olan tek metaldir. Günümüzde çok zehirli olması sebebiyle kullanım alanlarında alternatif elementler kullanılmaya çalışılmaktadır. Sıcaklık ölçen termometre ve basınç ölçen barometre gibi bilimsel aletlerde kullanılır. Cıva ile altın madenciliğinin üç bin yıldan daha eski olduğu bilinmektedir. Yapılan birçok arkeolojik kazıda cıva kullanılarak altın madenciliği yapıldığının kanıtlarına rastlanmıştır. Eski toplumlar cıvayı biliyorlardı. Altın elde etmek için cıvayı nasıl kullanacaklarını da biliyorlardı. Fakat bu yöntemin ilk olarak kim tarafından keşfedildiği ve kullanıldığı bilinmemektedir. Belki de ilk kez Allah tarafından kendisine bu ilmi öğretilen Karun kullanmıştır. Günümüzde dahi cıva kullanılarak altın madenciliği yapılmaktadır. Kaya ve toprakların içinde kalmış olan altını cıva kullanılarak çıkarmak çok avantaj sağlamaktadır. Allah, Karun'a vermiş olduğu hazinelerin ilminin cıva ile altın madenciliği olduğunu iki elementin atom numaralarını da göstererek muhteşem bir şekilde işaret etmektedir.